Ormanda yaşıyormuş. Bu ormanda tüm hayvanlar birbiriyle çok iyi anlaşıyormuş. Ormanın yakınında bir de nehir varmış. Bu nehrin kenarı rengarenk çiçeklerle süslüymüş. Ördek Vaki her gün buraya gider, çiçekleri koklar, seyredermiş. Yuvasına dönerken de çiçeklerden bir demet yaparmış. Bu çiçekleri yolda gördüğü arkadaşlarına vermek onu çok mutlu edermiş. Birkaç tanesini de yuvasına getirir, özenle vazosuna yerleştirirmiş. Onun vazosu hiç çiçeksiz kalmazmış. Çiçekler kurumaya başladığında ördek Vaki onların tohumlarını alır, bir kenara saklarmış. Ördek Vaki'nin en büyük isteği ormanda bir bahçe yapıp çiçek yetiştirmekmiş. Hep bunun hayalini kuruyormuş. Kendi kendine ormanımızda rengarenk güzel kokulu çiçeklerle dolu bir bahçe olsa ne güzel olur diyormuş.
Baba bak. Ördek böyle pişi batıyor.
Evet, öyle yapıyor ördek. Bir gün bu düşüncesini arkadaşlarına açmaya karar vermiş. Onları yuvasına davet etmiş. Ormandaki hayvanlar tek tek ördek Vaki'nin yuvasına gelmeye başlamış. Kınalı tavuk ve civcivleri, zıp zıp tavşan, kara keçi, uzun kulaklı eşek, benekli inek, hatta ormanın tombul kedisi bile gelmiş. Ördek Vaki toplanan hayvanlara "Sevgili dostlarım" demiş.
Taşa.
"Ormanımız çok yeşil fakat ne yazık ki hiç çiçeğimiz yok. Ben düşündüm ki ormanımıza çeşit çeşit çiçeklerin bulunduğu bir bahçe yapsak çok güzel olacak. Siz ne dersiniz?" Kınalı tavuğun civcivleri ne harika, çeşit çeşit, rengarenk çiçekler diye zıplamışlar. Benekli inek de sevinerek mölemiş ve ne kadar güzel, çiçeklere süslü bir orman demiş. Tüm hayvanlar bu fikirden çok hoşlanmışlar. Bunun üzerine ördek Vaki, bana yardım ederseniz bahçemizi yapmaya hemen başlayalım. Haydi iş bölümü yapalım demiş ve işleri bir bir sıralamış. Bahçenin etrafı çitle çevrilecek, içerisi taşlardan temizlenecek. Topraklar kazılıp havalandırılacak. Tohumlar bir bir ekilip her gün sulanacak. Birden herkes susmuş. Hayvanlar birbirlerine bakmışlar. Tombul kedi miyavlamış. Miyav, bahçe yapmak ne kadar da zormuş. Kınalı tavuk gıdaklamış. Gıt gıt gıdak. Benim çok işim var. Civcivlerime göz kulak olmam lazım. Uzun kulaklı eşek anırmış. Ai, ai, bu işler için ben çok yaşlıyım. Kendimi hiç yoramam. Benekli inek mölemiş. Mö, ben de çok meşgul bir ineğim. Hiç vaktim yok. Hayvanların her biri bir bahane söyleyip oradan ayrılmışlar. Ördek Vaki yapayalnız kalmış. Sonraki gün toprağı kazıp havalandırmış. Daha sonraki gün biriktirdiği de o tohumları bir bir bahçeye ekmeye başlamış. Bu sırada zıp zıp tavşan oradan geçiyormuş. Vaki'ye bakıp oho demiş. O küçücük tohumlar büyüyüp çiçek açacaklar öyle mi? Hiç sanmıyorum. Boşuna uğraşıyorsun. Fakat Vaki onu aldırmamış. Çalışmaya devam etmiş. Vakicik her gün bahçesine gidip ektiği tohumları tek tek suluyormuş. Diğer hayvanlarsa onu hayretle izliyormuş.
Ördek Vaki bu söylenenlerin hiçbirine kulak asmamış. Büyük bir zevkle bahçesinde çalışmaya devam etmiş. Günler geçmiş. Yavaş yavaş tohumlar filizlenmiş. Ne var, ne oldu diye sormuşlar. Fakat tavşan yalnızca beni takip et diyormuş. Vaki merakla tavşanın peşinden koşmuş. Tavşan onu bahçesine